Olduğumuz alanlardan biri. Mesela gündemde yok, söyleyeyim, Uşak'ın bir SWOT analizi yok.
Yok.
Yani ben bunu söyledim yani birkaç yerde.
Master planı yok. Hani bir
Bu SWOT analizinin bir kişi tarafından yapılabileceğini zannediyorlar ama <laughs> o mümkün değil.
tabii ki.
SWOT analizi büyük bir ekip, bir, bir, büyük bir masraf.
Ciddi bir ekip gerektiriyor. Ha.
Bizim hem SWOT analizine ihtiyacımız var hem de bir oryantasyon planına ihtiyacımız var.
Bir master, ciddi bir master planı.
Orta vadeli master plana ihtiyacımız var. Maalesef planları yapıyoruz ama bizden sonra gelenler onları yani ya, yapıp uygulamamız lazım.
Yapmış olmak için yapıyoruz. Hani bir yaptık mı yaptık. Tabii ki.
Hem şehircilik bakımından hem altyapı bakımından ve su ihtiyacı, su politikaları bakımından.
Evet.
Suyu getirmek önemli. Kullanılırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Vatandaşa anlatmak, bunları öğretmek, vatandaşa örnek olmak önemli. Sonrasında suyu atık olarak yönetmek önemli. Bütün bunlar planlama gerektiriyor. Bütün bunlar orta vadeli, uzun vadeli plan gerektiriyor. Bunları da yapmak zorundayız.
Mutlaka.
Yapılmadığı zamanlar ne oluyor? Ev ödevini yapmayan öğrenci gibi birikiyor.
Tabii ki.
Bundan sonra gelen idarelerini
Ya zamanda yapılmazsa, yapılmayan küçük iş büyüye büyüye zaman büyük işe dönüşür.
büyüyor, büyüyor. Yani bugün iki liraya mal olacak bir sorun birikerek birikerek yarın yüz iki liraya mal olacak.
Ya tabii ki.
Bu yine memlekete bir yük olacak. Memleketin bütçesinden çıkacak. Bizim hayatımızı etkileyecek. Yani bugün almadığımız bir hizmet yarın on yıl sonraki hayatımızı kötü etkilemek suretiyle bizim hayatımızı etkilemeye devam edecek.
Katlanarak. Ya tabii ki.
Yani hastalığı hemen tedavi edeceksin. Daha büyük uzuvlara sirayet etmesin.
Veya hasta etmeyeceksin insan hani.
Etmeyeceksin.
Hani önleyici sağlık hizmetleri var yani.
Olduysa da tedavisini hemen yapacaksın. Çünkü sirayet ediyor. Susuzluk başka şeylere sirayet eder. Başka başka meselelere gider.
Yani bu işbirliğinde hani ya bu işbirliğini yaparsak karşı taraf prim yapar gibi mantık var ama yani, evet. Bundan başka hani e, yolu yok. Siz iktidar partisi olarak hani finansman sağlayacaksınız.
Şimdi
Öyle bir mesela siyasi olarak prim yapacaksınız.
İbrahim Bey, bizim vakıf olarak madene kapalı alanlar çalışmamız var.
Belediyeden. Evet.
Oradan esinlendim. Siyasete kapalı alanlar var.
Evet.
Su siyasete kapalı bir alan. Bu olmaz.
Aynen öyle.
Tabii. Bunu siyaset bunun üzerinde, ya yaşam üzerinden siyaset olur mu?
Tabii ki.
İnsanı yaşatacaksın ki var olacak insan. Ondan sonra sen onunla ilgili siyaset yapacaksın. İnsan yaşayamaz. Canlı yaşayamaz su olmazsa.
Ya temel bir ihtiyaç hani.
Yani su meselesi siyaset olmaz.
Keyfiyete bırakılabilecek bir konu.
Ya bunu kim yapıyorsa, hani Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin yani.
Ya tabii ki canım hani e, siyasetin ağır bir şekilde düşünülmesi gerekiyor.
Onu el ele vereceğiz hep birlikte.
Mutlaka.
E, vatandaş bunu talep edecek. Altyapı meselesiyle ilgili de vatandaşlarıma bir e, rica ya da bir uyarı ya da onlardan bir e, dikkat ricası. Yani bizim memlekette altyapıya yatırım yapan çalışmıyor gibi algılanıyor.
Evet.
Siyasetçiler de siyasetçiler de daha görünen şeylere e, oralarda var olmaya çalışıyorlar.
Gözükmüyor hani böyle. Tabii ki.
Çünkü toprak altı görünmeyen bir alan ve orada yapılan iyi işler ya görülmüyor ya da kısa vakitte ne yaptı ya zaten hiçbir şey yapmadığı ya geliyor.
Evet. Geri dönüş sağlamıyor.
Zaten ev alırken de mesela gidersin, nereye bakarsın? Mefruşatına bakarsın değil mi?
Tabii canım.
Daha çok dekorasyonuna bakarsın. Oysa ki deprem bölgesinde yaşıyorsan birinci bakman gereken yer altyapısına bakman gerekiyor.
Sağlamlık.
Yani bunun temelleri sağlam mı?
Bina yapısı sağlam mı?
Efendim işte bina yapısı sağlam mı? İçinde iyi, yeterli e, ekipman kullanılmış mı? Donatım var mı? Falan filan. Bizim maalesef pek oralara itibar etmiyor insanlarımız. Eskiler zarfa değil mazrufa bak derlerdi değil mi?
Tabii ki.
Hani zarf cicili bicili ama mektup nasıl?
Ha. Hocam siz bir Arapça kelime kullandınız, ben de kullanayım.
Evet.
Bizim lisedeyken bir hocamız vardı. Şöyle bir Arapça tabir kullanırdı. Deful mazarrat celbi menafiden evladır diye. Hani kötülüklerin bırakılması, defi, iyiliklerin e, toplanmasından evladır diye. Bu içme suyunda da aslında bunu kullanabiliriz. Yani önce kayıp kaçakları önleyeceğiz ki ondan sonra mesela sürekli kaynak sağlasan da yüzde kırk kayıp kaçak olduğu sürece senin her kay-, e, getirdiğin yeni kaynağın yüzde kırkı boşa gidecek. Her getirdiğin yeni kaynağın yüzde kırk da az bir rakam değil. Onun için hani bir o delikleri kapatacağız.
Şimdi
Ondan sonra hani asıl e, kaynaklara bence e, yönelmemiz gerekiyor.
sadece Uşak'la ilgili değil. Mesela Çokrağan'dan ee, yanlış hatırlamıyorsam yani üç milyon metreküp civarında bir su da Banaz'a gidiyor.
Evet.
Orada da bir buçuk milyon metreküp su yolda zayi oluyor. Banaz bir, bir takım sondajlar vuruyor yaz aylarında. Yani bu kayıp kaçak meselesi bizim ülkemizde ülkemizde çok sıklıkla görünen e, hadiseler.
Ciddi rakamlar hani.
O da o altyapı meselesine geliyor.
Ya tabii canım.
Bir, bir tane de ben söyleyeyim. Ehem mi mühim mi derdi hocamız.
Evet. <laughs>
Yani yani sen mühimi ehemin önüne koyarsan olmaz. Es, yani ehem daha ehemmiye önceliklidir.
Tabii ki. Öncelikli olan. Ön...
Ya su meselesi ehem mesele.
<laughs> Az hocam sizle biz bir dört beş önce bir program yapmıştık.
Evet.
Orada bir konuyu gündeme getirmiştik ama şimdi normal gündemimiz yoktu. Onu getirmek istiyorum ben. Bu e, yani Uşak'ın nereye konusu, konutlaşmanın nereye yapılması gerekirken evet.
Tabii.
Konuşurken geçen hafta hatta ben e, isminizi andım. Bu Ulubey yolunda Şafak Öncü Koleji ve Kanyon Koleji'nden sonraki alana siz mesela heh, Omurca yoluna kadar olan
Demirlere kadar olan bölge. Bence Uşak'ta toprak varlığı ve satık bakımından kentleşilebilecek en uygun yer orası.
aslında TOKİ'nin de yeni bir konut hamlesi var.
Evet.
İşte bin beş yüz yetmiş konut yapılacak şehir merkezine. İşte o demirler merası olarak gösteriliyor son günlerde ama değil biliyorum canım ben hani e, anlatıyorum size.
Benim dediğim yer orası değil ama o Demirler. Ha, evet.
Kanyon Koleji ve Şafak Öncü Koleji'nden Omurca yoluna kadar.
Demir, Demirlere kadar, Demirler köyüne kadar olan yer.
Ha, aynen işte Omurca yolu var ya, oraya kadar olan bölüm zaten verimli olan değil.
Evet, evet. Evet.
Engebeli zaten biraz. Hani hem yarın demiryolu boşa çıktığında şehirle ulaşım da sağlanabilecek öyle bir avantaj var.
Evet.
İşte onu mesela hani bir şeyler söylemek ister misiniz? Onu...
Ya, ben hani orayı e, şimdi şey de geliyor, hızlı tren de geliyor.
Evet.
Aslında oraya gelmeden önce madem e, Uşak'ın biraz durumunu da konuşmak gerekiyor. Konu konuyu açıyor İbrahim Bey.
Evet.
Bizim çok sağlıksız bir durumumuz var. Mesela şimdi bu Ankara-İzmir yolunu alın. Atatürk Bulvarı bir kısmı, e, Gazi Bulvarı.
Evet. Gazi Bulvarı.
Şimdi e, nasıl anlatayım? Ankara'dan İzmir'e doğru giderken sağ taraf oluyor.
Evet.
Yani eski Uşak'ın olduğu bölge.
Evet. Bu bölge şimdi.
Orada yani içinde bulunduğumuz yer bu bölge. sıfır T L ile yüz bin T L arası aile geliri olan insanların yaşadığı bir yer haline geldi. Doğru mu?
Evet. Evet.
Belki yüz bin bile yoktur, değil mi?
Yok.
Hani ben yani iyimser bir rakam söyledim.
elli altmış bin diyelim.
Siz onu aşağıya çekin.
elli bin diyelim. Sıfır elli bin.
Sol tarafı ise sıfır, yani yüz bin ve üstü diyelim.
Yani sınırsız.
Sıfır demeyelim. yüz bin ve üstü diyelim, değil mi?
Aynen. Tabii.
Daha da gidiyor. Bak bu, bazı birçok kentte okudum, çalıştım, yurt dışı yurt dışı fakir semtler olur. Gelişmiş semtler olur. Sosyoekonomik düzeyi ileri semtler olur. Ama şehrin elma gibi yarısı böyle yarısı böyle ben bir yerde görmedim. Siz gördünüz mü bir yerde? Uşak bu anlam.
Ya ve dönüştürülüyor mesela Ankara'da mesela Mamak hep böyleydi şimdi. Yeni yapılan hamlelerle mesela ha, Mamak lüks bir semt oldu.
Çin Çin Ankara'da.
Altında öyle.
Siz Çin Çin'i gördünüz mü yakında?
Biliyorum canım biliyorum.
Çin Çin'e kimse giremezdi yani ben öğrenciyken.
Aynen. Ha.
Abidin Paşa'nın ötesine.
Ya işte diyorum hani o tür dönüşümler gerekiyor. Mesela bizim de şehrin kuzeyine farklı cazibe merkezleri oluşturarak
Evet. Ama orada da şöyle onu da şöyle eleştirdim. Şimdi mesela eski Uşak bölgesini bu sıfır yüz T L gelir e, skalasındaki bölgeyi kentsel dönüşüme soktun, aynı insanları koydun. Olmaz. Entegrasyon olacak.
işte cazibe merkezleriyle e, orası kıymetlendireceksin ki.
Heh. Heh. Yani buraya, bura, burada farklı gelir grubuna, üst gelir grubuna mensup insanlar da yaşamak isteyecek.
Tabii ki.
Öyle cazip hale gelecek burası ve entegrasyon evet. olacak. Aksi takdirde burada sosyal meseleler olur. Kriminal meseleler olur burada.
Tabii ki.
Suça meyil artar.
Ya mesela örnek vereyim mesela. Ben şu an diş hastanesi olduğu TOKİ bölgesi var ya.
Evet.
Mesela orası TOKİ yapılmadan önce oraya kimse gitmezdi ya.
Gitmez, evet. Kasaba oluruz.
Ama oraya ha, TOKİ geldi. Sonrası şehrin lüks semti oldu şu anda.
Tabii, tabii.
Konut fiyatları arttı. İşte TOKİ blokta da öncülük yapıyor şehir. Yani ciddi bir konut sayısı oluşturdu. Şimdi bin beş yüz yetmiş konut ciddi bir rakam. İşte bizim bir Ulubey Karalı nüfusu kadar bir nüfus.
Evet.
Onlar mesela nereye yaparsa aslında şehir o bölgede genişlemiş oluyor. Bunun için mesela e, iyi düşünmemiz gerekiyor mesela TOKİ.
Yani insanlar e, farklı gelir dağılım grubundan da bu bölgede yaşamalı. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii ki.
Yani sadece bir grup insan burada yaşar mantığı olmamalı.